Agalarım selamlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. İyi değilseniz de 10 dakikada olsa kafamızı dağıtıp eğleneceğiz, merak etmeyin. Bugünün konusu madenfarmı ve MS'ler. 5 gün boyunca sadece madene oturdum, kendimi iyice deli gibi yaptım.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Her türlü totem, gerek DC pire ile gerek platinum pire ile gerekse de her ikisini de kullanarak maden droplarını ölçmeye çalıştım. Ne kadar başarılı olabildiğim bilinmez ama referans aralığımız şu olacak, 5 gün boyunca günde ortalama 9 saat hiç kalkmadan maden yaparsak ne olur? Sorusuna cevap bulacağız. Özetle kafayı kırmaya ramak kalana kadar gelsin madenfarmı. Madenfarmı için gerekli olan tek şey altın kazma.
Hadi canım. Tabii canım.
Bunu da alabilmek için DC Premium şart, ah sen yok musun oyun az değilsin he. Bu oyunda bedavaya ekmek yok, her şeyin bedeli var. Şu oyunda onu alacağım, bunu yapacağım, şöyle olacak böyle olacak diye işe başladığımız her şey, malum işten sonra gelen pişmanlık hissi gibi ama neyse.
Bitti. Şimdi bakın.
DC piremizi çektik. Gerçi piremiz varken pire çekmek bizim felsefemize ters olsa da içerik dedik, sitede birikimimiz var dedik, çektik DC piremizi.
Çok pahalı pahalı. Çok.
Üstüne de çanta aldık MS yağmuruna tutuluruz diye. İlk 6 MS'mize girdik, taktiğimiz şuydu, MS'lere girişte plat pire ile ilerleyip boss'a gelince DC pireye geçmekti, bakalım sonuçlar nasıl geldi.
6 MS'de bir takı alıp üstüne de DC yiyen tek insan olabilirim, neyse moral bozmaya gerek yok. Şimdi 9 tane MS'mize girelim, bakalım ne olacak. Girmeden önce XP namına ne varsa basıyorum, yine girişte plat pire ile başlayıp boss'un yanında DC pireye geçiyorum. Sinirlenmeyeceğim, sinirlerime hakim olacağım, sakinim. Şu an toplamda 15 MS'de saçma sapan 3 takı ile devam ediyoruz. 5 günlük emeğin son 3 MS'si kaldı, bakalım orada bir sürpriz olacak mı? Bu sefer sadece plat pire ile girdim, boss'ta dahil olmak üzere bütün MS'yi plat pire ile bitirdim. Böyle ne sonuç alacağız görelim.
5 günde maden farmından toplamda 18 MS düşürdük, gelen takılar da ortada. Kah Mevlana gibi döndük,
Mesnevi'den ders aldım.
kah osurtarak oturduk kalktık, kah sağdan sola boss'u donattık,
Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya dana.
kah premium değiştirdik ama olmadı, onca günlük emeğe değmedi, üzdü. Bir Ronaldinho'nun futbolu bıraktığı güne üzüldük,
Tourner dans le vide, vide, tourner.
bir de 5 günlük emeğimize. Yapacak bir şey yok, olan oldu, giden gitti, kalan sağlar bizimdir. Koskoca 5 gün sadece MS çıkarmak ile bitmiyor tabi. Az da olsa bir takım itemler geliyor, onları da her zamanki politikamıza devam ederek satacağız.
Ne varsa satacağız.
Ederinde her şeyi satarım. Yeter ki ederinde olsun ve alıcısı olsun. Hala daha trina stoklamaya devam ediyorum, enflasyondan korunmaya devam. Narki Reis'e de uğramadan geçmeyelim, belki orada şansımız döner, bir de orayı deneyelim.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or
Narki'den de iyi kazık yedik, sinirlenmiyorum, sakinim. Alsat alsat nereye kadar be agacığım dediğinizi duyar gibiyim. Ve 500 Türk Lirası altına düşene kadar devam güzel kardeşim. Her zaman dediğim gibi kişisel hırslara gerek yok, ılık ılık zevk alarak kasacağız. Hiçbir zaman bedeveleri ihmal etmem, gelen kutuyu da anında satarım. 1-2 aya zaten piyasa oturur, o zamana kadar tam gaz devam. İlerleyen zamanlarda 5 günde pazarda ne yapılır videosu da çekeriz. Kendi kendime element uydurmaya da bayılıyorum.
Götünüzden element uydurmayın.
Şu oyunda da pazar gezmenin bile ayrı tadı tuzu var. Nasıl bir nalet bulaştırdıysa bize, trine alırken İlber Hoca gibi gülüyorum, nedeni nedir bilmiyorum ama hoşuma gidiyor.
İyice ruh ve akıl sağlığımı kaybetmeye başladım. İyi de boş yaptım ama he. Başta bir MS'lere ağladık, sonra droplarına ağlandık, pazarda da iyi boş yaptık. Pazarda çarı bekletmiyorum, anlık al sat yapıyorum.
Yeah, let's do it.
O yüzden kalkıp agacım şunları toplu niye göstermiyorsun demeyin, yapamam, anlık kurlar ile alım satım yapıyorum. Pazarı gitgide daha da sevmeye başladım, sonumuz hayır olsun. Artık JR'lerde geldi, bununla alakalı da video fikirleri aklımda, zamanla izlenme arttıkça neler yaparız neler, beni bu gazla tutamazsınız, eğlenmeye yeni başlıyorum. Artık bedevelerden sonra yeni bağımlılığımız JR'lerde hoş geldin. Şu an inanılmaz saçma geçen JR'lerde inanılmaz keyif alıyorum, siz de keyif alın toksik oyuncular. Size de bir çift lafım olacak daha sonra. Biraz da upgrade yapalım dedik. Ama politikamıza çok ters bir harekete, girişime kalktık. Bundan sonra yapar mıyım bilmiyorum. Trine almadığım her güne lanet okumak istemiyorum. O sarı ışığın cavlaması yok mu ama ona dayanamıyorum, içine çekiyor beni. Kendime gelmem lazım ki hedefe adım adım gitmeyi öğrenmeden koşmaya başlamayalım. Buradaki gibi inanılmaz bir acemilik yapmayın.
İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik.
Trade'ye direkt okey verdik, bunu asla yapmayın. Yıl olmuş 2022, hala pazarda dolandırıcı dolu, dikkat edelim, acemiliğe gerek yok. Daha 2 saniye önce hedef dedik, adım adım dedik, hemen koşmayalım dedik, şans her zaman olmaz dedik, gittik ne yaptık. Neyse içimizi soğuttuk, yoksa devamı gelirdi, dersimizi aldık, artık hedefe daha da odaklı, daha da sıkı sarılacağız. Agalar seviliyorsunuz, bu kadar zahmete emeğe bir like alırım. Yorum yapmayı unutmayın, dilediğiniz kadar boş yapabilirsiniz ki yapın da, bana da içerik olacak ileride. Seviliyorsunuz, kendinize iyi bakın, hafta sonunun keyfini çıkarın. Hiçbir şeyi kafanıza takmayın çünkü hafta sonu. Bu kadar emeğe abone olalım, oyunda parasıyla olduğu zaman her şeye atlarsınız, abonelik beleşe hatırlatırım, vurun aboneliğe, vurun tuşlara. Seviliyorsunuz, kalın sağlıcakla.